Sola dönüş sinyalimi verdikten sonra sağıma soluma bakıyorum. Sola dönüşler her zaman geniş, sağa dönüşlerde dar olur arkadaşlar. Birinci viteste hiç bozmadan kendi şeridime doğru dönüyorum. Yine bir kavşak ağzı, sağa sola baktıktan sonra devam ediyorum. Sağa döneceğim için sağ sinyalimi şimdiden veriyorum ki dönüşte bir de sinyalle uğraşmayayım diye. Sol taraftan gelen var. Ana yola bağlandığımız için vitesimi 1'e aldım. Sağ sinyalim yanıyor. Freni bıraktım. Sadece debriyajla arabamı akıtırken direksiyonumu da rahat rahat çeviriyorum. Ve topladım, yola girdim. Hızlanıp